Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben abi bizlerle birlikte Minecraft hayatta kalma, yani Minecraft Part iki seride hoş geldiniz. iki bin yirmi bir hoş geldiniz arkadaşlar. iki bin yirmi birde hatırlayacağımız bir seri olacak. Şu an ben Van'dayım. Van'da aşırı kar yağışı var arkadaşlar. İyi ki yağıyor. Şimdi biz abicim her boku yapmıştık. Şöyle bize bir altın şey vardı. Ee, ben şuraya evimi yapacağım arkadaşlar. Böyle boklu boklu olmasını istemiyorum. Odun kırmaya gittim. Şöyle odunlarımızı alalım. Tabii iki dakikada kıracağım. Arkadaşlar bir ses duysuz, duyduysanız yorumlara. Enderman'dır muhtemelen. Gözüne baktım bakmamı, yani bakmadığımız işte gözüne baksanız arkadaşlar ölüyorsunuz. Oyuna girmeyeli değişik şeyler olmuş. Şunu şu anlık şu anlık sıkıntı yok. Şöyle arkadaşlar ben şey oluşturayım. Tabi dört tane gelmiyor, bir yirmi dört tane geliyor. Şimdi arkadaşlar ben bu ev düzenlemesini yapayım bir. Boklu evimiz olmasın. Tamam. Biraz akşam mı oluyor? Ne bakın? Neyse yatalım, bir sonra hallederiz. Yok ebesi nikah. Şuradan şöyle. Şurada kapı olacak. Dur yapacağız yapacağız. Lan siktir git. Git yatağıma. Yatağıma atarsan seni öldürürüm. Git. Orada öyle kalma. Git abi. Şöyle arkadaşlar dizel. Lan ne yaptım? Kapının yerini. Kapının yerini şey yaptım ya. Arkadaşlar bizim de evimiz olsun, köylülerin mal mal evlerinde yaşayacak hali yok benim. Değil mi? Şu sandığı keşke elimize alabilsek ya. Ugh. O dolu da şey var içinde. Neyse o öyle kalsın orada. Şu, şu, şu. Burası devlete ait değil. Şu yol. Gerisi devlete ait. Şöyle, şöyle, şöyle. Aa, kedimiz oldu artık, bu kedinin ismi Abuzittin. Hoş geldin Abuzittin evine. Biz artık senin yeni evin. Cam koyma.
Böyle bir şanssızlık olur mu? İki dakikada ay çek. Bu arada benim atım nereye gitti? Çok hızlı kırabiliyorum. Şöyle odun kıralım. Evi yapacağım şöyle iki dakikada hiç oraya gitmeden. Yap abicim. yirmi tane al. Art lan. Arkadaşlar artık ben en gelişmiş proyum yani. Abuzittin. Hep kedi istemişimdir. Neyse Abuzittin, seni sağlıyorum. Git buradan. Burası senin babanın malı değil. Şöyle şöyle. Şöyle. Şunu da koyalım. Şunu da şöyle. Şunu da. Odun var mı lan bende? Yok. Şunu şuraya koyalım. Şöyle odun kırayım. Arkadaşlar bu arada Five Nights at Freddy's sekiz oynama ihtimalim yüzde yüz. Onu söyleyeyim. Yani, yani birinci Five Nights at Freddy's artık bir oynamıyorum. Sıkıldım artık. Yani kendim de oynuyordum eskiden. Ama artık Security Breach yani Call of Duty Mobile çekerim. Oo. Baltayla bir şey kıldığımızda. O deri. Neyse ben şu anlık bizim Netherite balta vardı. Bizim Netherite baltamız nerede? Arkadaşlar benim Netherite baltam ortada yok. Yok be, galiba şuradaki yerde kalmış. Yani şuradaki yerde kalmıştır muhtemelen. Buraya bir bakayım. Bizim Netherite baltamız nerede? Tövbe. Arkadaşlar Netherite balta yok ortada. Çalındı mı? Ne oldu lan? Arkadaşlar Netherite balta ortada yok. Nereye koymuş olabilirim ki? Lan Netherite balta nerede? Tövbe estağfurullah. Netherite Lan kerizim ha. Önümdedir görmüyorum ya. Kur'an-ı Kerim malın tekim arkadaş ya. Dünya geri zekalılık ödülü alabilirim. Balta gözümün önünde. Görmüyorum ya. Böyle mallık geri zekalılık yok. Gidiyorum köylülerin evine bakıyorum. Köylüler de diyor bu mal ne yapıyor?
Tamam. Kazılacak ağaç da kalmadı ki. Şöyle şuradakini de kazayım biz. Kırılacak ağaç. Sanki ağaç kazılır. Kır abicim kır. Kır. O videoyu, bütün videoyu şey geçirdim arkadaşlar. Bu arada like istemedim arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizin için burada uğraşıyoruz. Şöyle. Tavanı da kapatalım. Mimarimle dalga geçmeyin. Benim evim böyle. Yani evimiz artık böyle, yani boklu bir ev olabilir. Ama bu ev bizim. Şöyle sağlam yapalım depremlere karşı. Şöyle abicim koy koy koy. Koy abicim. Şöyle. Yeni evimiz. Tamam. Biraz köyde dolaşacağım atımla. Gel at. Orada sıkıştın şimdi sen. Lan dur dur dur. At geberdi arkadaşlar. Ha, sıkıntı yok arkadaşlar. Gel oğlum gel gel, gitme gitme. Ya hak, hadi at, atla gezelim. Allah ekber. Çok güzel gidiyorum ya. At bak yeni evimiz. Biraz şerefsizce. Lan biz kapatmadık, kapı kapı. Geç biraz gezeyim. Allah köyün kahramanıyım ben. Köyün kahramanıyım arkadaşlar. Bu köy artık. Yani artık köylülerdim ben. Artık bu köy vatandaşıyım. Bu köyün koruyucusuyum arkadaşlar. Bu köyden artist taslıyorsa bedeli öder. Zombiler mesela. Çok artist kasıyorsa bedelli ödüyorlar. Şöyle koş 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 koş. Neyse biraz seni koşturduk, seni geri yerine koyalım. Şimdi biz gidelim biraz daha da odun kazalım. Ee, odun kazacağım. Şey kapı yapacağım. Diğer videoda da evi iki katlı falan yaparız. Netherite ball tam ortada olmasaydı çok üzülürdüm. Elimizde de yapabiliyoruz. Şunları bir çubuk yapayım yarısını. Yarısını çubuk yapacağım. Çubuk. Dur abi bir şey yap. Heh, kapı yapabiliyormuş. Çubuğu yapmaya gerek yokmuş arka. Ver odunlarımı sen bana.
Tamam. Yeni şerefsiz evimiz. Şöyle şunu da koyalım şuraya. Üç tane kalmış. Şununla da herhalde bir şey yapmayız. O zaman arkadaşlar videoyu bitireyim. Dur yemeğimi yiyeyim. Ondan sonra da videoyu bitirelim. Şöyle şurada durayım. Videoyu tabii böyle bitirmeyeceğim. Yüzümü göstereyim. Arkadaşlar yani önden önden. Kalkan da takayım da havalı olsun. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna gelelim. Abone olup like'ınız. Ee, size tek söyleyeceğim var arkadaşlar, bir e, katılım var. Arkadaşlar bir katılım var. Bu katılma e, bunu yaptığınızda arkadaşlar yani istediğiniz şey geliyor mu mesela? Söyleyeyim arkadaşlar, siz mesela e, bilgisayar mı istiyorsunuz? O bilgisayarı e, istiyorsanız abone olup like attıysanız bir iki gün içerisinde size bir Allah belanı vermesin. Geri geri. O kadar şerefsizlik yaptım. Yani o katılma katıldığınızda arkadaşlar şey oluyor. Hani istediğin şey geliyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. O zaman abone olup like attıysanız katılımı da yapın.